Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Robotta Amazon Kargo Simülatör oynuyoruz. Biz Amazon Kargoyuz. Amazon Kargo. Bütün ürünleri çok sağlam getirir. Hemen hızlıca oyunumuza başlayalım. Kolay yapalım. Kolay. Hemen burayı açalım. Bak açtık. Açamıyorum. Onu he şimdi aç. Amazon Kargo'ya hep güvenin. Kesinlikle çok şey getiriyoruz. Ürünleri çok sağlam getiriyoruz. Kesinlikle bu arada. Sağlam getirmediğimizi gördünüz mü ya arkadaşlar? Hop. Binelim. Buraya açalım. Ve sürücü koltuğumuza binelim. Araba çalışmıyor. He. Oh, çarptım. Hemen telefondan kargolar yapıştırdık. Allah Allah Allah. Ne oluyor lan? Bir saniye. Hücum Allah Allah. Oh. Lan kapıyı açık bırakmışız. Arkadaşlar bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Altı üstü her şeyi kırdık. Amazon kargo. Allah. Evinin kapısını kırdık. Neyse bir şey olmaz, bir şey yok. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. İnemiyorum. Hey. Seni vereceğim Pikachu. Buyurun. Teslim. Mant. Yanlış kargoyu veriyormuşuz. Buymuş onun kargosu. Geldim, geldim, geldim. Seni de verek, sen gereksizsin. Değil mi? Yok, veremiyormuşuz. Ürün kalmadı ki. Bütün her şeyi kırdık. Amazon, Amazon dünyanın en iyi kargo teslimatı. Amazon, Amazon dünyanın en iyi kargosu. Amazon, Amazon dünyanın en iyi kargosu. Ya şunu bırakalım hemen açıp. Lan bu ne lan?
Bu araba ne ay? Wow, arabaya bak. Binemiyor muyuz ya? Bu adam zengin ha. Bunun soyu yap bir ara. Ha? Hemen getirdim kargonuzu. Amazon kargo sizi hiç bekletmez. Amazon, Amazon güzel. Amazonlar dile. Yan yan virajlar. Allah belanı. Yan yan virajlar koptu kayışlar. Bizden öncesi mezarda kayışlar. Yan yan virajlar koptu kayışlar. Bizden öncesi mezarda kayışlar. Yan yan virajlar koptu kayışlar. Bizden öncesi mezarda kayışlar. O adam zengin çıktı. İki tane kargo söylemiş. Bunu da sağlam getireyim bari. Bu ne? Hadi al al. Şunun kargosunu çalamayacak. Ben verdim. Alamıyormuşuz aga be. Üzül. Ha arkadaşlar, abone olup like atarsanız, bildirimleri açarsanız, bu arada az önce adamın içinden geçtim. Lütfen yorumlara ne oyun, nasıl oyunlar oynayacağımı yazabilirsiniz. Hemen okuyup o oyunların da videosunu çekeriz. Ve lütfen abone olup like atıp bildirimleri açın. Sizin için o kadar Amazon kargoculuk yapıyoruz. Siz bak, bu kargoyu götürdü kişi bizim izleyicimiz. Götürü al. Bizim izleyicimize de çok sağlam kargo getiriyoruz yani. Abone olmamış ama. Abone olmamış. Bir şey yok, bir şey yok.
Hello, how are you?
Al ye. Ye zurna dürüm. Ye. Ye zurna dürüm ye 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 ye. Ye lan ye ye. Tövbe tövbe. Hadi ben gidiyorum. İstifa ediyorum yani. Ben istifa ediyorum. Sinirimi bozdular. Ama ne olmuyorlar bana. Biraz da şehirli dolaşak ya. Bu arada kendi benzin paramı kullanmıyorum. İşe çıktım dedim ama bunun benzin parasıyla ben başka şeyle taşınacağım ya. Girdirmiyorlar. Beyler bayanlar arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ama lütfen ne videosu çekmemi istiyorsanız hemen yorumlara yazın, o videoyu çekeceğim. Hadi abone olup like atıp bildirimleri açın. Bye bye. Bye.